Sözlü tartışmayla başlayıp cinayete kadar varan bir kavganın haberiyle devam edelim. Bir müşteri Esenyurt'taki bir büfeden veresiye alışveriş yapmak istedi. Büfe sahibi karşı çıkınca tartıştılar. Hatta iddiaya göre müşteri tartaklandı da. Sonra elinde silahla geri döndü. Kavga ettiği dükkanın sahibini bulamadı. İçeride onun yerine kardeşi vardı ve onu vurdu.
Veresiye istediği iş yeri sahibiyle kavga etti, onu bulamadı, kardeşini öldürdü.
Parası yokmuş herhalde. Ürün istemiş. Ürünü isteyince yani o da vermemiş doğal olarak. Vermeyince bu da gitmiş silah almış gelmiş vurmuş.
Yok yere öldü Ferdi Özekinci. Tek suçu abinin İstanbul Esenyurt'taki büfesinde durmasıydı. İddialara göre onun katil zanlısı Hüseyin Yaşatan cinayetten birkaç saat önce geldi dükkana. Abi Ramazan Özekinci'den alışveriş yapmak istedi. Ama veresiye teklifi kabul edilmeyince kavga çıktı, darp edildi.
Darp edilmeyi içine sindiremeyen Hüseyin Yaşatan evine gitti, silahını aldı. Ardından Esenyurt'taki bu siteye geldi. Normalde hedefinde Ramazan Özekinci vardı. Ancak aradığı kişiyi dükkanda bulamadı. Onun yerine paket servise çıkan kardeşi Ferdi Özekinci'yi karşısında görünce silahını çıkardı, peş peşe tetiğe bastı.
Kurşunların isabet ettiği talihsiz genç kanlar içinde yere yığıldı. Saldırgansa olay yerinden kaçmaya başladı.
Sağa sola sıkarak kaçmış.
Hemen hastaneye kaldırılan yaralı genç kurtarılamadı.
Bir baktık ki arkadaş olmuş.
Onun hayatını kaybettiği hastane önünde geniş güvenlik önlemleri alındı. Katil zanlısı ise çok geçmeden yakalandı.